Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonunda beklenen serverımız açıldı ve e, role play'deyiz. E, rol yapacağız bu, bu bölümde. İşte işte nasıl olsun bir hırsızlık falan, öyle şeyler, polisten falan kaçma, güzel şeyler bizi bekleyecek umarım. E, fazla uzatmadan geçelim isterseniz. Role geçelim. Hemen rolümüze geçelim. Seni bekliyorum oğlum.
Efendim.
Lan şarkı sesi neydi lan?
Tamam lan tamam tamam.
Motelde bekliyorum seni, gel.
Tamam tamam.
Amına koydum, şarkı açmış piç. Motelde bekleyelim, şöyle geçelim şöyle. Geçelim şöyle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oğlum niye bekliyorsun lan beni?
Ya benzin aldım. Az benzin vardı.
Ee, iyi, iyi.
He, benzin bitmiş.
Ne kardeş?
Ya bu piç.
Malum.
Ya bu bizi mi takip ediyor ya? Bak sinir olacağım ha.
Ee, Çınar mı lan?
Yürüyüşe. Çınar Çınar bak bak yürüyüşe bak. Boş bir de Allah.
Şş, bak hele şu çocuğu yolla yanımdan.
Ee, Çınar. Çınar. Kardeşim. Kardeşim duyuyor musun?
Evet.
Ya özel bir şey konuşuyoruz da ötede durur musun ya?
Tamam tabii.
Tamam teşekkürler kardeşim.
Yürüyüşü siktiğime bak bak bak.
Yürüyüşe bak ya.
Şimdi bak. Malum bu şehirde en iyisi.
Hı hı. Aynen.
İlk baş bir gidelim bir iş kura bakalım. Ee, babam bana dedi git iş bul kendine lan dedi, ben sana bakmam dedi bu saatten sonra. Zaten arvadı ve annem de istemiyor beni. Sikeyim hepsini. Böyle hayatın amına koy.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Biz de yarrağı yedik amına koyayım.
Sen de benim arkamdan sürüklendin. Bir gidelim iş kura bakak kardeş, bir işmiş varsa bakak alak.
Ee,
Ondan sonra bakarız.
yani bir parayı bulak devamı gelecekti zaten.
Lan şu yarram bana niye dik dik bakıyor? Gidelim bakak bakalım ne, ne, ne dertliymiş ya, derdi neymiş.
Bu mu?
Amına koydum.
Şu yürüyüşe bak değerlendiriyorum ya.
Sss, sss, aslan.
Ne oldu?
Ya sen hayırdır öyle oradan dik dik bakın bize bir sıkıntı mı vardı?
Hayır.
Hani şeyleri gerçekleri söyle yani. Utanma yani iki kişiyiz diye seni dövmeyeceğiz. Ne yani can isterse döverik seni.
Yok yok, bir sıkıntı yok yani. Öyle baktım yani.
Hı. Evet, tamam tamam. Hadi.
Ne oldu da yani? Sizin mi sıkıntınız var?
Yok yani sen buradan geldin takip etmiş gibi buraya geldin biz buraya gelince.
Yo. Yani e, sen gelmeden önce ben geldim buraya. Yani otel odama girecektim. Sizi gördüm.
Hmm.
Hmm, iyi, iyi günler.
Neyse tamam tamam. Hadi işine bak sen.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi. Ya bu çocuktan çok gıcık aldım.
Memo.
Salak ha.
Bir de geç bura.
Tam salak. O ne lan öyle?
İstersen tek araba gidelim.
O saat ne? O saat mi lan o?
Ee, lan oğlum onu da yürütme, sikerim ben lan ha.
Bakayım hele. Dur hele, neyse dur.
Sikerim dalan lan.
Tamam.
İşine bak.
Tamam tamam.
Amına koydumun seni.
Çık.
Yoldan çıksana. Devlet de bize veriyor yetmiş beş yetmiş beş. Bir boka yaramıyor amına koyayım.
Bile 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 bile. Bile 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 bile.
Lan Osman.
Hemen mi? He.
Lan bu arabayı ben sabitlemişim. Nasıl? Bekle camı açayım ya.
Camı aç camı.
Lan. Duyun mu lan?
Bir dakika. Ne var lan?
Lan oğlum ben bunu sabitlemişim. otuz da gidiyor. Gitmiyor lan bu.
En kası var ya, N kası. Onunla alakalıdır belki, ona bak.
En kası mı?
N N. M değil.
He. Bakayım ben. Tamam tamam bir deneyim be.
Bir bak, ben iş kura geçeyim hadi.
Tamam tamam sen geç geldim ben.
Camı da kapatalım.
Gitmiyor lan bu.
Az siktir, benimki doldu amına koyayım. Sikerim ışığını, kim bekleyecek amına koyayım. Yiyorsa polis gelsin cezamı yaz. Memo da korkak adam amına koyayım, arabayı da kız gibi sürüyor ya. Aynı babaannem gibi. Yani gidelim bir iş kurar bak bakalım ne var ne yok. Ne bakıyorsun? Amcık. Şöyle şuradan geçik bak. Otoparka park edelim. Sağa solda durmasın araba.
Buraya koyak. Kimse şey yapmaz. Çoluk çocuk yaslanmasın arabaya. Kitle lan arabayı. <clears throat> Memo ben içeri geçiyorum ha. Kimse bakmıyor değil mi lan? Atlasak bir şey olur mu? Atla amına. Salam aleyküm. Bana iş lazım ya. Bana bir iş verin bakayım. Bir bakalım ne iş var.
Oh oh oh. Ne güzelmiş lan ha.
Bak hele sen ne iş yapabilin lan, elinden ne geliyor?
Benden mi?
Balıkçı diyor amına koyayım, ne balıkçısı?
Bu ne lan?
Delivery ne iş arıyor da bilmiyorum ne iş yapıyor.
Bak hele.
Dayı taksicilik yapak.
Taksilik taksi seçecek.
Dayı biz taksici olayız.
Şu bak. Hayır bak benim ehliyet de.
Ama ehliyet yok. Ehliyet yok bende ama dayı.
Bende var, bende var, bende var. Hayır bak.
Neyse al, alır ehliyet ya. Tamam ben taksici yapacağım kendimi.
Bende var. Ha tamam. Ben taksicilik görevini seçtim. Tamam. Şey.
Eyvallah eyvallah. Ben o plakayı falan nereden alıyorum?
Ben sen.
Şeyden yine buradan gel. Tamam eyvallah abi.
Şu bak hele.
He.
Ben böyle taksiciliği seçtim ya.
Dayı ben korsanlık yapacağım bu arada.
Ama
Korsan taksi.
onu ben de yapacağım bak. Bir de şey yapacağım ben. Fake taksi falan öyle bir şeyler olur ya.
Siktir git amına koyayım amcık, hırsızlık mı yapacağım burada?
Ee, hayır.
Pezevenk. Yumruğu vururum ağzının üstüne he.
Siktir git lan.
Bak hele. Bir gidelim şeye bakak bir orada taksi durağına bir gidelim bakak baba.
He,
Ondan sonra bir bakarız müşteri falan çıkmazsa bir fikrim var benim. Tamam mı?
tamam tamam.
Tamam hadi. Takip et.
Tamam ben ufaktan telefonda işim var, onu görüşmem var ben.
Bak hele ben durağa geçiyorum, durakta bekleyeyim seni.
He, tamam tamam.
Tamam hadi bak.
Hadi. Amına koyacağım kilidini de bin lan amına koyayım ya.
Eski araba olunca işte.
Hadi ben geliyorum bekle.
Tamam hadi görüşürük. Yürüsene orospu.
Whatever.
Ananı sikim arabayın altını vurduk. Ananı sikim kaldırıma çıktık amına koyayım. Lan lan amına koyayım lan. Tamponu vurduk mu lan? Anasını siktim ya. Neyse bir ara mekaniği uğrarık. Amına koyayım ya. Bakmayın lan. Gerçi kimse de bakmıyormuş.
Bir, bir ben akıllıyım. Bir yanda buradan versek. Ananı sikim lan. Araba.
Yavaş lan top.
Yan vermiyor amına koyduğumun arabası. Bir türlü alışamadım ya siktiğimine. elli bin dolar bayıldım lan ben bu arabaya. Amına koyayım. Galericisini de sikeceğim. Şimdi arabayla gireceğim içeriye. Bak bak bir de korna çalıyor. Hayırdır dursana götün yiyorsa. Sikeceğimi biliyor zaten, arabadan belli nasıl bir insan olduğunu. Dik bak bak ondan önce bir durağa gideyim de onun arabasını geçeyim ben ya. Arvadınızı sikerim ha. Böyle hayatın amına koyayım ya. Geldik Los Santos'a. Baba bakacak diye baba bakmıyor. O da haklı amına koyayım. Durak bura mı la? Amına koyduğumun durağına bak. Arabayı da şöyle park edeyim. Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin. Bu neymiş burası falan? Ne bu? Bura ne? Selamünaleyküm. Tık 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 tık. Amına koyayım iş kurunun da kitabını da şimdi. Saat bir olmuş lan, haberimiz yok, bir de adamlara sövüyor. Şşş, lan şarkıyı kıs lan. Lan.
Tamam lan dur lan.
Amına koyayım. Bak hele camı aç camı. Camı aç camı. Bak hele Memo, saat gecenin biri amına koyayım.
He. Harbi mi?
Adamlar kapıyı vurdum kimse yok amına oğlum, taksi durağı yediğini çalışmıyor muydu?
Bekle bekle.
Bakan yok. Herkes herhalde çıkmış, bakan yok kardeş ya.
Sikerim bekle. Sikerim bak şimdi. Bekle bize ben gideyim bak.
Dayı kapıya mapıya vurdum, adam adam çıkmadı ya.
Hayırdır amına koyayım, iş gel, iş bakmaya geldik iş.
Lan gecenin biri olmuş. Ananı sikim, bu ne lan?
Lan dayı. Su yok mu lan?
Bir şey yok ya.
Şş bak hele.
Çatı ne siktir et ya.
Çatı çatı bak bak oğlum bak.
Siktir et lan, gel lan. Bak hele.
Bak bak gidip geliyorum bak.
Hani demiştim ya benim bir fikrim vardı.
Gidip bak gidip geliyorum bak aklım bak oraya gidip geliyor bak.
Memo bak bak. Hani demiştim ya.
Ne yapayım? He, he, he,
Fısılda fısılda. Hani ben demiştim ya bir fikrim vardı.
he.
Bir bir bakak. Sağa sola arız herkes yatmış, gecenin biri olmuş. Gidelim bir bakak.
Ne?
Gel gel. Ev patlat.
He sen şu he, tamam.
Ev patlatak oğlum lan, yolumuzu bulak işte ise ya.
He, he.
Şimdi kardeş.
Yani biz dedik Los Santos düşünsün dedik değil mi?
Maymuncu var mı maymuncu? Maymuncu var mı?
Maymuncuk mu? Yok dayı. Bak.
Ay o zaman gözlüğünü sen yapacaksın, tamam mı?
Amına koyayım havalimanından indiğimden beri yemek yemiyorum. Sikerim ya ben gidiyorum yemek yiyecek işte.
Bak hele bak bak bak.
He.
Oğlum lan yemeği sonra yiyin.
Hı.
Bak hele, sabah olmadan bir gidelim işimizi halledik, evi patlatak. Hızlıyım, sen beni tanın.
E, oğlum zaten hep patlatacağımız yer şu. Bekle G P S'i bakayım.
Şurada şura ben biliyorum biliyorum ben. Ben oğlum geldiğim günden belli buraları şey yapayım.
Ee, şurası bak. Orada market de varmış baktım bakayım. Ee, orada da yemek de satılmış daha.
Twitter mı? Amına koyayım. Hepsini bak bak.
Twitter mı?
Sikeyim hepsini.
Ananı.
Neyse. Kardeş. Sen bana gözlük yapayan. Tamam mı? Polis sireni duyduğundan gördüğünden kapıya tıkla böyle.
Hı.
Ben duyarım. Telsiz var mı? Ya da mesaj atarsan fark etmez, tamam.
Var var.
Ben hızlıyım zaten. Girdim mi hallederim. Tamam mı?
Tamamdır dayı tamam.
Ben arabamı buraya mı park etsem, arabayı buraya park edeyim.
Bu Çınar bak sikerim ben bu Çınar.
Ya da tek araba gidelim, sen park et buraya.
He he gel benim araba dedik.
Park et park et. Neyse kilitleyeyim ben bunu. Bir şey olmaz herhalde bunu.
Gel gel atla.
Ben biliyorum bak sana, ben takip bak bak bak.
Sikerler.
Buradan sağa dön.
Şey tamam tamam.
Aşağı aşağı devam et. Ben biliyorum biliyorum. Sağa dön.
Bekle dayı böyle gitmez bekle ya dur.
Aman koyayım, araban güzelmiş ha. İbne. Araban güzele benziyor ha. Ya benimki gibi olmaz işte, benimki başka bir şey. Bunu artık J K'sı mı yapsak amına koyayım?
Bekle ben alt kas yaptım.
İyi. Buradan düz devam et. Düz düz geç amına koyayım. Buradan sağ yap. Sağ sağ.
Müzik sesini kıs lan. Müzik sesini kıs.
Bekle bakayım bekle.
Kıs lan sesini. Heh. Bak hele. Şimdi şu ileride bak bir tane şu ileride şarkı şey var. Şarkı kafamı karıştırdın amına koyayım. Bu merdivenler var ya.
He.
Çık.
Bekle.
Neredesin
Bekle. Neresi?
Sen nerede bekle?
sevdiğim, çık.
Bura mı?
Geç geç.
Yok.
Bu, bu sağ, sağdaki bu bu.
Saklambaç mı oynuyoruz
Bu mu?
He bu.
Tamam.
burada?
Gelmiyorsun.
Tamam senin. Tamam ben senin.
Maskeyi takayım.
Aramın sormun hiç hiç.
Ben şarkı dinliyorum ha. Tamam mı?
Amına koyayım bak sikerim bak.
Kıyamıyorum sana, sen çok
Tamam sana sen çok güzelsin.
Oğlum maskem yok neyse siktir et.
güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utan.
Siktir et abi hadi.
Ayakkabıları çıkartak da şurada. Kimse duymaz. İnşallah şey yapar bu ya, bizi yarı yolda bırakmaz. Maymuncuk mu yok? Nasıl yok? Ben taktiğini biliyorum arkadaşlar. Kaç para?
Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Arama amına koyayım sikerim belanı ha. Eve bak lan. Amına koyayım. Oğlum biz böyle evde oturmak için var ya, yirmi yıl çalışsak hiç harcamadan yine yapamak. Lan Memo ne dün lan? Ne dün lan? Amcık kafası ya. Pardon, amcık suyu. Evi talan et, talan et. Rolex mi? Anayın amını sikeyim, ne para eder ha. Lan ne para eder ha bu. Vay amına koyayım. Burası boş çıktı, boş. Ne koyayım lan? Ben böyle evde oturmak için var ya kırk yıl çalışayım yine oturamam ya. Amına koyayım lan, kaç tane Rolex'im var lan, sağa sola fırlatmışım. Böyle alırım işte hepsini aslan. Telefonun çekmecede ne işi var amına koyayım. Bir bardak da fiski mi içsek lan? Neyse. Viski miski boş ver şimdi.
Ananı sikeyim. Ablacım sen orada yatmaya devam et. Uyanma sakın, tamam mı? Sakın uyanma. Ne pis bir karısın ya. Donunu sağa sola atmışsın. Tüh senin. Bizim Türkiye'deki karılar böyle mi? Pis. Ayakkabıyla yatıyor. Bak bak orospuya bak. Oğlum bu ayakkabıyla falan uyursa eşyalar falan cebinde mebindedir ha. Arayak hele şunu bir. Bir arayak arayak bunu. Oo Samsung. Dedim mi ben, demedim mi? Bilirim ben. Ben bilirim ben olacak. Çekmecesinden altın altın çıkar mı lan acaba? Vallahi çıktı. Şuralara da bir bakalım. İçimden geliyor Twitter'da şu kadınla aynı yatakta bir poz vererek yatak. Polisler görüyor ama polisler takip ediyor. Ablam sen, sen yatmaya devam et.
Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Lan.
He.
Daha çıkmadın mı lan?
Çıkın çıkın koridordayım, kapat al beni, hadi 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 hadi.
Tamam hadi hadi. İşiyorum bekle geliyorum.
Hadi çabuk hadi.
İş.
Amcık suyu seni. Çık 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 çık. Şu lockpick'i al. Ayakkabıları giy baba. Koş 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 koş.
Atla amına koyayım.
Bas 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 bas. Karı uyanacak, bas. Benim arabaya sür, benim arabaya.
Tamam lan tamam, sakin ol amına koyayım.
Benim arabaya sür.
Tamam lan tamam. Çık hele dayı. Amına koyayım.
Bak hele benim arabayla gerek bir de sen de mi patlatak baba?
Ha. Tamamdır.
Sen de nereden çıktı bir de sen patlat amına koyayım hadi.
Tamam tamam.
Yani
Amına koyayım bir içelim bir rahatladım var ya göreceksin ya.
benim benimkine kimse ellememiş değil mi?
Yo elleyebilir mi?
Sen motele mi geçiyorsun, ne yapıyorsun? Bir şeyler yapsın.
Ben, ben patlatmayacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen şimdi?
Ben mi?
He?
Bir restoranaydı.
Bir dakika baba baba bir dakika. Sana şunları verin baba ben.
Ha.
Bak al şunu. Şunu da al.
Bekle elimizi atayım hele. Dur amına koyayım. Tamam ver.
Lan oğlum cam açık değil mi? İşte koltuğa attım ben.
Ha.
Bak hele.
Tamam tamam. Ha.
Şimdi bundan girin. İkisini birdenin girmiyor. Birini tekrar çek. Bir tane kalınca tekrar sok, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Anladın sen onu.
Tamam ben restorana gidiyorum bir karnım.
Ben şimdi gidiyorum daha şeye gidiyorum.
Tamam.
Restoran mı? Hangi restorandan? Kebapçı var mı burada?
Ya ben gideceğim bir yemek yiyeceğim ama.
Şırdancı var mı şırdancı?
Ya burada ne gezer amına koyayım.
He lan. Bir ara şırdancı açarız buraya parayı kaldırınca. Neyse baba.
He.
Şimdi ben gideyim, Dızcı Faruk var.
Hadi hadi.
Bilin mi bizi Faruk?
Sen de her boku biliyorsun amına koyayım.
Lan oğlum biz buraların her şeyini araştırdık, sen anlaman.
Yarrak sen benden önce geldin.
Ne iyi ya.
Ya önce dedim sen ben o- şey uçağı kaçırdım ya ondan amına.
Ya neyse ne yamına koyayım. Neyse bak ben gideyim Faruk'a. Faruk'ta satacağım malları, okutacağım ben.
Tamam amına koyayım, benzin yok uyan araba git siktir git.
Ya siktir git lan hadi amına koyayım şimdi.
Hadi.
Yarrağa bak, lafını yapayım. Vallahi hiç anlamam, sağ sol geçerim vallahi. No problem. Hı. Ana önümde birisi gidiyor, bak bak bak. İpneye bak. Sen neyden kaçıyorsun acaba? Polis molis devriyat mı değil mi lan burada? Arabayı kaldırak böyle gidelim içeri. Kimse yok değil mi lan? Işıkları da kapatak da. Selamünaleyküm Faruk abi. Kolay gelsin. Dayı benim elimde şimdi ne var biliyor musun? Rolex var. Ee, dört yüz dolar mı verin Rolex? İyi tamam. dört yüz dolar. Bende iki tane mi ne var? üç tane var. Bakalım dört tane. dört tane var dayı. Altın kolyeden de hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam iki tane var. Aynen. Laptop var baba, yanlış hatırlamıyorsam iki tane. Ona da dört yüz mü verin? İyi iyi. dört yüz yirmi. Samsung var S on. Baba bundan hatırlamıyorsam üç tane var herhalde. Ee, üç tane herhalde. Aynen. Hadi kolay gelsin bak, polisler falan gelirse benim burada görmedin, tamam mı Faruk abi? Kaç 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 kaç. Ötecek bu orospu, ben biliyorum bunu. Ney ney? Am kafası. Yarrağa bak. <clears throat> Memo'yu arayak da şey yapmasın fazla ya.
Memo karnını doyurdun mu?
Ne var lan? He?
Ben motele geçip biraz uyuyacağım dayı.
Tamam.
Ha işte kısa günün karı beş bin dolar kaldırdık.
Ha, e.
Tamam ben moteldeyim, uyuyorum, haberin olsun.
Tamam tamam.
O kim dayı, kapat.
Hadi.
O kim lan yanımdan böyle geç, ipneye bak. Onun yanına park etme bak. Bak bak bak. Buradan bir de motel odası kiralayak. Yağmurda ıslanmamak lazım ya. Selamünaleyküm. Dayı bana şey lazım ya, bir tane oda. Günlük seksen dolar mı? Nerede kalıyor lan? Paris'te miyiz? Hangi üstten, üst katlardan bir yerden ver bari amına. Şurayı versen tamam ya. Üst kat yok mu? Üst kat ikinci daire. He, orayı istiyorum hadi. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Şu tipe bak, şu tipe bak.
Ben bunun ağzını sikerim ben bunları. Neyse. Buraya şey var. Televizyon ne lan böyle? Üstümüzü falan burada mı değişiyor? Elimizi yüzümüzü mü yıkalım? Bok gibi ananı sikim, bu ne lan? Lan hiç mi su dökmediniz lan tuvalete? Aman zavallı. Oturamıyor mu lan buralara? Neyse arkadaşlar. Ee, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Ee, bu, bu videonun devamı gelecek. Sınırsız bu video, tamam mı arkadaşlar? Yani ee, bizim oynadığımız çoğunlukla oyun bu. En çok oynadığımız oyun. O yüzden e, en çok bu gelir. Sonra e, server açıyoruz C S G O'da. C S G O serverı gelir. E, ondan sonra Valorant devam edebilir. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler. İyi akşamlar.